Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi ben dikkat ederseniz ara sıra teknik konuların çok tafsilatına dalarak, ara sıra da yüksek siyasetin bir takım olgularına değinerek bunu hem fen bilimleri itibariyle hem de sosyal bilimler itibariyle ele alıyorum bu konuyu. Çünkü anlıyoruz ki bu konular münferit konular olmayıp iç içe geçmiştir. Dolayısıyla birine değinirken şöyle arkaya bakıp acaba öbür kanatta ne oluyor diye bakmak bence çok zaruri bir durumdur. Şimdi yine teknik konulara dönelim. Son paragrafta a number of changes were made to avoid pogo oscillations that had caused an early shutdown of the center J2 engine on Apollo 13's S2 second stage. Bir dizi tasarım değişiklikleri yapılmıştır diyor rokette. Pogo titreşimleri tabir edilen bir şey varmış. Bu pogo titreşimlerine mani olmada fayda sağlayacağı düşünülen değişiklikler yapılmış. Pogo titreşimleri ise diyor, şöyle tarif ediyor. Pogo oscillation is a self-excited vibration in liquid propellant rocket engines caused by combustion instability. Pogo titreşimleri diyor, yanma hadisesinin muvazaneli olmayışından mütevellit sıvı yakıtla işleyen roket motorlarında bu işleyişin bir öz neticesi olan, işleyişin kendisinden mütevellit hasıl olan bir tür titreşimdir diyor. Bu pogo titreşimlerine mani olmak amacıyla bir dizi değişiklikler yapılmıştır diyor.
İşte diyor bu pogo titreşimleri Apollo 13'ün motor ateşlemelerinin S2 ikinci safhasındaki J2 tabir olunan makinesinin merkezi bir makineyi diyor, vaktinden evvel istop etmesine sebep olmuş bir titreşim diyor. Bu roketin tasarımında yapılmış bazı ufak tefek değişiklikler ise şöyleymiş. These included a helium gas accumulator installed in the liquid oxygen line of the center engine, a backup cut-off device for that engine, and a simplified two-position propellant utilization valve on each of the five J2 engines. Sıvı oksijen haznesinin aktarıldığı bir boru hattına diyelim tabii. Büyük roket de aktarıldığı boru hattına, şimdi boru hattı merkezi makineye doğru aktarıyormuş sıvı oksijeni. Helyum gazı biriktirici ya da birikmesine mani olan bir şey mi acaba? Accumulator diyor. Helyum gazı ile ilgili bir akümülatör monte edilmiş. Acaba helyum gazını biriktiren bir şey mi yoksa birikime mani olan bir cihaz mı? Onu anlamadım. A backup cutoff device for that engine. Bu motorun gerektiğinde istop ettirilebilmesini sağlayan bir yedek istop mekanizması eklenmiş. Bir de diyor 5 adet mevcut bulunan J-2 denilen motorların her birine iki konumlu duran yalınlaştırılmış ve O işte motorun herhalde içerisindeki sıvı şey neyse onu idare etmeyi sağlayan valve'ler konumlandırılmış. Vanalar, valve. ALSEP and other Lunar Surface Equipment. Şimdi ALSEP diye kısaltılmış Apollo Lunar Surface Experiment Package diyor. Apollo programının ayın zemininde yapılacak, yani ayın zeminine indirilecek ve konumlandırılacak ilmi cihazlar paketinin bütününe ALSEP denilmiş. Bu ALSEP'in Apollo 14'ün ALSEP paketinde şu bilimsel cihazlar muhtevidir diyor. Passive Seismic Experiment, Active Seismic Experiment, sismik deneylerin edilgen olanını yapmaya matuf cihaz, sismik deneylerin faal olanını yapmaya matuf cihaz, Suprathermal Ion Detector diyor. Bir iyon dedektörü de iyon tespit cihazı. Yani suprathermal ısıl özelliği yoğun demek. Isıl özelliği yoğun iyon tespit cihazı. Cold Cathode Ion Gauge. İyon tespitinde soğuk katot metoduyla işleyen cihaz. And Charged Particle Lunar Environmental Experiment. Ayın muhitinde elektriksel yükle yüklenmiş zerreciklerin tespit edilmesini veya tetkik edilmesini sağlayan deneyi yapacak cihaz. Two additional lunar surface experiments not part of the ALSEP were also flown. The laser ranging retroreflector to be deployed in the ALSEP's vicinity. Şimdi Bu ISEP cihaz kitine dahil olmamakla birlikte diyor, ayın zeminde bazı deneylerin yapılmasına yarayacak iki adet cihaz daha bu navlunda taşınmıştır diyor. Bunlardan biri LRRR yahut LR3 tabiri olunan Laser Ranging Retroreflector. Lazer ışınını yansıtan öyle bir özelliği olan bir yüzey ihtiva eden belli bir herhalde bakıyla kaidesinde duran bir şey o. A retroreflector is a device or surface. A retroreflector is a device or surface that reflects radiation back to its source with minimal scattering. Retroreflektör denilen şey bir cihaz yahut bir satıh olup bir radyasyonu, radyasyonun geldiği kaynağına mümkün olan asgari saçılım mümkün olan asgari saçılım ile kaynağına iade etme özelliğindeki bir nesnedir diyor. Bu laser ranging retroreflector lazer ışını lazer ışının demetlerini mükemmelen yansıtan yüzey kaidesi ve belki ayarlanabilir bir açılanması varsa o yüzeyin, bu gibi şeylerden oluşan bir cihaz. Bu cihazı LR3'ü bu ISEP'in konumlandırıldığı mıntıkanın bir mıntıkaya diyelim konumlandırmışlar. Yani muhitine diyelim. ISEP'in Deney kiti cihazlarının konumlandırdığı arazinin muhitine konumlandırmışlar. Bir de Lunar Portable Magnetometer adlı bir cihaz varmış. LPM diye kısaltmış. Lunar Portable Magnetometer. Bunun ne olduğunu anlayamayacağız. Çünkü başka bir sayfaya bağlantı vermemiş bu sayfa. Bu cihaz diyor astronotların teferrüce çıkmalarının ikincisinde kullanılacak diyor. The PSE had been flown on Apollo 12 and 13, the ASE on Apollo 13 and SIDE on Apollo 12, the CCIG on Apollo 12 and 13 and LRRR on Apollo 11. Bu Apollo 12 ve 13 misyonlarında navlunda taşınmış PSE cihazı. Apollo 13'te ASE diye kısaltılmış cihaz. Apollo 12'de SIDE diye kısaltılmış cihaz. Apollo 12 ve 13'te CCIG diye bilinen cihaz. Ve Apollo 11'de LRRR diye bilinen cihaz navlunda taşınmış. Ama LPM diye kısaltılmış cihaz yeni bir icattı. Ve Apollo 12'de ki Apollo 12'nin navlununda taşınmış teçhizata benzeyen bir nitelikteydi diyor. Burada öyle bir şey var ki ne olduğunu söylemiyor. Mission Report diyor. Mission Report'tan sonra Washington mahreçli bir PDF dosyası açıldı. Apollo 14 Mission Report diyor. Oradan oraya yönlendiriyor. Oradan oraya ne olduğunu anlayamıyorsun. Eski şeylerdeki gibi, Sovyetler Birliği'ndeki gibi. The ALSEP components flown on Apollo 13 were destroyed when its lunar module burned up in Earth's atmosphere. Diyor ki Apollo 13'ün ALSEP tabir edilen tertibatı yanarak zarara uğramış. Zarar yanarak imha olmuş. Çünkü Ay modülü yerkürenin atmosferine girerken bunlar yanmıştır diyor. Peki bunlar yandı da mürettebat böyle bir şeyden nasıl kurtuldu acaba? Bunlar kapsülün içerisinde olan yere monte edilmiş duran şeyler değil mi? Bunlar yandı da mürettebat yanmadı mı? Yoksa bunlar kapsülün haricinde bir tutamağa mı tutturularak getiriliyordu? Şimdi New York Times'ın haberi çıktı. 1970 senesinin 15 Nisan'ın mahreçli bir haber New York Times'dan. Moon Rock Project Lost Equipment Will Burn Up diyor. Aydan kaya getirme projesi başarısızlığa uğramıştır. Teçhizat yanmıştır diyor. Houston mahreçli bir haber 14 Nisan. The change in Apollo 13 plans today cost scientists a long-awaited chance to explore a hilly stretch of lunar terrain expected to yield the oldest rocks man had ever seen, dating back 5 or 5.5 billion years. Bugün diyor Apollo 13'ün planlarındaki değişiklik bilginlere çok pahalıya mal olmuştur. Bilginler uzun bir müddettir dört gözle bekledikleri bir şeyden mahrum kalacaklardır diyor.
Ayın arazisinin tepelik bir kısmında keşif yapması umulan ve oradan getirmeleri umulan bazı kayalar vardı ki insanoğlunun bugüne değin görmediği eskilikte kayalar olması beklenmekteydi ve belki de bunların eskiliğinin 5 ila 5,5 milyar yıl ölçüsünde eski olduğu düşünülüyordu diyor. Yani 5 milyar ve 500 milyon yıl diyebiliriz. It also meant the multi-million dollar scientific package that was to be set up on the lunar surface will burn up instead in Earth's atmosphere. Bu plan değişikliği derken aslında facianın bir yan neticesi, plan değişikliği değil o. Yine bu plan değişikliği güya birkaç milyon dolarlık bilimsel teçhizat kümesinin güya ayın üzerine konumlandırılacağı düşünülürken aya inişin yapılamayışından ötürü dünyaya navlun olarak taşındığını ama yerkürenin atmosferinde bunların sürtünmeden mütevellit ısı artışıyla yanarak yok olmasının beklendiğini söylüyor. Şimdi şeyi görüyor musunuz ya, cevvaliyeti basındaki. Şimdi henüz bu hadisenin tozu daha yerine oturmadan bu birkaç milyon dolarlık ilmi cihazların tahrip olmasını hesaplıyorlar. The next Apollo moon landing, Apollo 14, is scheduled for launching October the 1st. But it has been targeted for a stretch of terrain hundreds of miles from Apollo 13's landing site.
Whether Apollo 14 will now head for the Apollo 13 site was not known. Diyor ki bundan sonraki Ay'a iniş seferi Apollo 14 diyor. Yapılan planlamaya göre 1 Ekim itibariyle fırlatılacaktır diyor. Ve buna verilen hedefte diyor Apollo 13'e verilmiş iniş konumuna yüzlerce millik bir mesafede bulunan bir arazi hedef olarak verilmiştir diyor. Apollo 13'ün Ay'a iniş misyonunu icra edememesinden ötürü Apollo 14'e verilecek misyonun evvela Apollo 13'ün misyonunun tamamlanması mı olacağı hususu, yani Apollo 14'ün Apollo 13'ün inmesi beklenen yeri mi amaçlayarak ineceği hususu henüz belli değildir diyor. 1970 senesinin Nisan'ın 15'inde çıkmış bu. Deployment of the ALSEP and of the other instruments each formed one of Apollo 14's mission objectives. Apollo 14'e verilen misyonun muhtelif amaçları içerisinde diyor, ALSEP kitinin çıkarılıp arazide konumlandırılması ve onların her birinin kurulması işi. Yani deney cihazlarının konumlarına konumlandırılması, hazır edilmesi, ayarlanması ve işlevsel hale getirilmesi işi ve diğer bazı cihazların faal hale getirilmesi. Bunlar diyor Apollo 14'ün misyonunun unsurlarındandır diyor. The PSE was a seismometer. PSE diye kısaltılmış cihaz bir sismometredir diyor.
Sismograf demiyor bakın, sismometre diyor. Onun çizilmesi veya grafiği muhtemelen orada değil, onun verdiği veri aktarılmak suretiyle Houston'daki merkezde grafiğe dönüşüyor. Sismograf değil, sismometre. Bu diyor, bu cihaz Apollo 12 misyonunda ayın üzerine kurulmuş, ayın zeminine kurulmuş ve faal hale getirilmiş cihazın bir benzeridir diyor. And was to measure seismic activity in the moon. Bunun kurulma amacı diyor, aydaki sismik faaliyeti ölçmedir diyor. The Apollo 14 instrument would be calibrated by the impact after being jettisoned of the lunar module's ascent stage, since an object of known mass and velocity would be impacting at a known location on the moon. Apollo 14 misyonuyla ayın zeminine kurulacak cihazın bir darbe vesilesiyle ayarının yapılacağını, nitekim diyor aydan kalkılırken ay modülü kalkış safhasını geçtiğinde kütlesi malum ve sürati bilinen bir cisim ayın üzerinde konumu malum olan bir noktaya çarptırılmak suretiyle bilinen bazı verilerin müdahil olduğu bir darbe ile bunun kalibrasyonu yap, ayarı yapılacaktır diyor. Aklıma o meşhur formül geliyor. F eşittir MA. Kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Şimdi sismometrenin konumlandığı konum biliniyor. Ayın kabuğunda diyor.
Darbenin olduğu konum biliniyor. İkisinin birbirine yaysal mesafesi düşünülebilir. O biliniyor. Dolayısıyla acaba darbe anından itibaren geçen hangi sürede o algılandı gibi bir şeyi ölçüyor olabilirler. Dolayısıyla o intikalin süresini hesap ederek oradaki intikalin olduğu kabuk ve onun özellikleri hakkında bir fikir edinmeleri mümkün. O darbenin çeşitli parametrelerini bilince o cihazın onu nasıl algıladığı kaydedilerek ne bileyim, bir takım şeyler anlaşılmaya çalışılıyor herhalde, ne bileyim. Acaba magnitüdünü mü hesaplıyorlar? Bir ay zelzelesi olduğu tasavvurda onun magnitüdünü hesap mı ediyorlar acaba? Şimdi merkez üssünü darbenin olduğu nokta olarak düşünelim. Algılandığı konumu da sismometrenin kurulu bulunduğu nokta olarak düşünelim. Merkez üssüne bilmem kaç kilometre, metre mesafede muayyen bir kuvvet tatbik eden bir darbeyi bir merkez üssü, bir zelzelenin merkez üssü ve onu algılayan sismometrenin muayyen bir mesafeden muayyen bir zemin özelliğinde onu algılayışı ve o veriyi yorumlama teşebbüsü olarak da bunu düşünebiliriz.